Selamlar dostlar. Bugün kısa bir video ile karşınızdayım. Yine çizgi film kanallarına bakmaya devam ediyoruz. Hepsini yapar mıyım bilmiyorum ama çoğunu yapmamı istiyorsunuz ve ben de bu konuda kendimi biraz zorluyorum. Hemen hemen her yorumunuzu okuyorum bu arada. Diğer kanalları da yapmamı istediğinizi görüyorum. Neyse, bugünkü değineceğimiz kanal Sony Çocuk. Planet Çocuğu da yapmıştık. Onu da sağ üstteki kartlardan izleyebilirsiniz. Başlamadan önce bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olarak ve zilleri açarak destek olabilirsiniz. Öyleyse başlayalım. Sony Çocuk yirmi üç Nisan iki bin on yedide Planet Çocuk'un yerine kurulmuş çizgi film kanalıydı. Epey kısa bir yayın hayatının olduğunu söyleyebilirim. Zira kanal sadece iki sene yayında kalmış ve bir Şubat iki bin on dokuzda kapatılmıştır. Kapanma sebebi Sony'nin tüm kanallarını kapatması olarak belirtilmiş. Yani oldukça kısa bir hayatı olmuş. Dostlar, bu videoda diğerlerinden farklı olarak çizgi dizilerin yayın tarihlerini yıllara göre açıklamayacağım. Çünkü bulamadım. Sadece yayınladığı tüm çizgi dizileri söyleyeceğim ve onlar hakkında azıcık konuşacağız. Sony Çocuk'un yayınladığı çizgi diziler Astro Boy, Barbie Dreamtopia, Cedric, Dedektif Miret, Hayalet Avcıları, Jackie Chan Adventure, Ina Mina Dika, Lucky Fred, Maşa ile Koca Ayı, Mojikonlar, Nodi Oyuncak Adası'nda, Mary Kate ve Ashley Harekete Geçiyor, Optimors, Regal Akademi, Robocar Poli, Korsan Komşu, Pembe Panter, Rüya Korucuları, Sabrina, Scooby-Doo ve Scrappy-Doo, Spirit, Süper Takım, Tamircikler, Voltron Force, Wallace and Gromit, Winx Dünyası, World Trigger ve Zorro çizgi dizilerini iki sene boyunca yayınlamışlar. Yani genel olarak bakarsak Planet Çocuk'un kat kat iyi çizgi dizileri vardı. Efsanevi Warner Bros çizgi dizileri Cedric, Ninja Kaplumbağalar gibi. Ama Sony Çocuk'taki çizgi diziler bence pek güzel değildi arkadaşlar. Bazı çizgi dizilerde Planet Çocuk'tan gelmişti. Mesela Cedric ve Winx gibi. Peki biraz da çizgi diziler hakkında konuşalım. Çok fazla konuşmayacağım arkadaşlar. Azıcık konuşacağım. Winx Club'ın yayınlandığı kanal sayısı oldukça fazlaydı. D Çocuk ve Nickelodeon örnek olarak verilebilir. Sanırım Sony Çocuk'ta yayınlanan Winx Dünyası veya sekizinci sezondu. sekizinci sezondan az bahsettim ama Winx Dünyası hakkında hiç konuşmadık. Bunda bizimkiler biraz müfettiş havasında takılıyordu ve suçluları yakalıyorlardı. Peri olarak fazla tasvir edilmemişler ve hepsi makyaj abidesi olmuş. Ben açıkçası izlerken bunu uyuyakalmıştım. beşinci, yedinci ve sekizinci sezonda da aynı şekilde uyuyakalmıştım. Gerçekten çok sıkıcıydılar. Diğer bahsedeceğim çizgi dizi Cedric. Cedric bayağı eski bir yapım. Onun da Winx gibi yayın hayatı çok geniş. Güzel bir yapımdı bence. YouTube'da bölümleri de var. Pembe Panter'i anlatmıştık. Bayağı eskiydi. Mizah çizgi dizisiydi. Jackie Chan'in maceraları, Voltron Force bence güzel yapımlar. Voltron Force Minika Go'da da yayınlanıyordu. Bunlar dışında animeler falan var. Doğrusu ben birçoğunu izlemedim bunların. O yüzden yorum yapamayacağım ama tabi genel olarak bakarsak çok güzel çizgi diziler yoktu arkadaşlar. Aslında iki üç tane Planet Çocuk'tan böyle kaliteli Warner Bros çizgi dizilerini de getirtebilirlerdi ama bu şekilde uygun görmüşler. Zaten ben iki bin on sekizden sonra sadece belli başlı çizgi dizileri takip etmeye başlamıştım. Yani Ben on olsun, Kaptan Tsubasa olsun, She-Ra olsun. Çünkü onları izlemek için bir sebebimiz var en azından. Yani günümüzde gerçekten sağlam yapımları çok arıyoruz. Evet arkadaşlar, böylece Sony Çocuk'u da az da olsa konuşmuş olduk. Tüm kanalları yapar mıyım bilmiyorum ama bu kanal kapanalı tam beş sene olmuş arkadaşlar. Umarız video nostalji yaşatmıştır. Destek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.